Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Fenomen sunucu Kadir Ezildi Sır Gibi Sakladığı nişanlısını paylaştı. En Hamarat Benim yarışmasının fenomen sunucusu Ezildi, sevgilisi Gamze Türkmen'e evlilik teklifinde bulunduğu anları sosyal medya hesabında paylaştı. Ezildi, hayatımın her anı Türk sineması tadında en büyük eksiğim hayatımın başrol oyuncusuydu. Artık yeni mutlu senaryolarımın yazarı olarak hayatıma hoş geldin notuyla Türkmen'e evlenme teklif ettiği anların videosunu yayınladı. Biz de Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen çiftine mutluluklar diliyoruz.